BIST, A B D borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu seride sizlere hem yurt içinde hem de yurt dışındaki önemli sektörel gelişmeleri, şirket haberlerini paylaşıyorum. Geçtiğimiz cuma günü yapamamıştım rahatsızlığım sebebiyle. Şimdi bir önceki haberleri de içine alarak hem de çarşambaya kadar olan haberleri ekleyerek seriyi biraz daha geniş tutup bu videoda detaylı biçimde sizlere anlatacağım. Önemli sektörel gelişmeleri ve şirket haberlerini bu videoda öğreneceksiniz. İlk olarak GESAN'la başlayalım. Son belki bir on beş yirmi gündür, yani Kasım başından beri yükselişlerde fark etmişsinizdir. GESAN ve Europower enerji şirketleri içerisinde biraz daha pozitif ayrışan şirketler. E, baktığımızda e, yapılan açıklamalarda yavaş yavaş e, orada yeni iş ilişkileri açıklanmaya başlandı. Hala iki bin yirmi üç yirmi ikinin yanından bile geçemez, o ayrı. Ama yavaş yavaş kıpırdanmalar başladı. iki bin yirmi dört yılında ciddi geride kalan şirketlerden e, bir tanesi GESAN. E, yeni bir depolamalı G E S anlaşmasını duyurmuştu. E, geçtiğimiz günlerde de aslında Kasım'ın başında iki tane daha iş ilişkisi duyurdu. Yani yavaş yavaş E, sektörde böyle yeni iş ilişkileri gelmeye devam ediyor. E, GESAN'da da Europower'da da benzer iş ilişkilerini görüyoruz. Şimdi bir sonraki haberimiz AGESA. AGESA prim üretimi Ekim'de iki bin yirmi dörtte on bir nokta altı milyar T L olmuş. Şimdi neden bu haberi paylaşma gereği hissettim ya da önemli olduğunu düşündüm. iki bin yirmi iki sonunda e, ben önümüzdeki dönemde sigorta sektörü hareketlenecek. Çünkü yani sigorta e, inanılmaz zam yapıldı her şeye. E, etrafımızda hani sigorta zamlarından fark etmişsinizdir. iki bin yirmi iki sonunda bunu söylemiştim. iki bin yirmi iki yılında sigorta sektörü iyi değildi ama iki bin yirmi üç ve sonrasında iyi gelmesini bekliyordum. Çünkü çok ciddi zam yaptılar. Faizlerin arttığı dönemlerde para toplayan şirketler, kasasında para olan şirketler, e, ciddi aslında değer kazanıyor. Çünkü ellerinde bir fon var ve bu fonu kullanarak para kazanıyorlar. E, emeklilik bunlardan bir tanesi, sigorta bunlardan bir tanesi ve ciddi getiriler elde etti iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarında. E, bu getirinin iki bin yirmi beş yılında da devam edeceğini düşünüyorum ama, e, azalarak devam edecektir. E, günün sonunda toplanan primler aslında biliyorsunuz emeklilik şirketlerinde, sigorta şirketlerinde değerleniyor. Biraz daha, e, sigortacılık burada kullanıyor o parayı, işte masraflara kullanıyor ama emeklilik sektöründe biraz daha para üzerinden para kazanma olduğu için, e, toplanan primlerin, e, bu tarz yüksek faiz dönemlerinde bilançoya pozitif katkısını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de emeklilik sektörü, e, bilanço olarak da hisse performansı olarak da güçlü kalacak sektörlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. AGESA de bu anlamda dikkati çeken şirketlerden biri olduğu için bu haberde sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, Borsa İstanbul'da üçüncü çeyrek bilanço dönemi sona erdi. Toplamda beş yüz civarı şirket, e, tablolarını açıkladı. Dikkat edin buraya, iki yüz yedi tanesi net zarar ilan etti. Yani, e, sanayi şirketlerindeki durum, özellikle Borsa İstanbul şirketlerindeki genel durum çok iyi değil. E, içinde bulunduğumuz dönemde. E, P M I verileri zaten, sanayi üretimi P M I verileri zaten kötü. Yani bilançolar kötü ama, e, en kötüyü artık üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekle birlikte en kötüyü görmüş oluyoruz. iki bin yirmi beş döneminde ben daha iyi bir bilanço, e, sezonu olacağını düşünüyorum. iki bin yirmi dörtte bu beklentilerimi sizlerle sene sonundan itibaren, yani bir senedir paylaşıyorum. Yüksek faiz ortamında şirket bilançoları, e, negatif etkilenir, işler negatif etkilenir, şirketler yatırımlarını erteler. Dolayısıyla bunların hepsini gördük. Şimdi önümüzdeki iki bin yirmi beş itibariyle biraz daha, e, aslında olumlu bir, e, piyasa göreceğimizi düşünüyorum. E, geçen yılın aynı çeyreğine göre satışlarını, FAVÖK'ünü ve net karını yüzdesel olarak arttırmayı başaran şirket sayısı kırk bir. Yani beş yüz şirkette kırk bir şirket sadece geçen yılın aynı çeyreğine göre satışlarını, FAVÖK'ünü ve net karını yüzdesel olarak arttırmış. beş yüz şirketin arkadaşlar sadece kırk şirket. Yani, e, ortadaki durum bazen, e, kendi şirketinizin bilançosu kötü geldiğinde aslında çok da fazla şirketi suçlamanıza gerek yok. Çünkü genel bir, e, durum burada söz konusu. E, buradan C V Enerji'ye gelelim. C V Enerji enerji şirketleri arasında, e, en geride kalmış şirketlerden bir tanesi. E, genel olarak, e, işte fason üretimi yapıyor, kendi müşterisinin üretim yapıyor. Detaylı biçimde anlatmıştık temelinizde. Orada da yeni iş ilişkisi var. E, yeni iş ilişkisinin iki yüz elli milyon, e, K D V hariç iki yüz yetmiş milyon T L olarak açıklandı. Bu da hisse fiyatında, e, böyle hafif yukarı bir, e, aslında momentum yarattı ama şu anki piyasa durumundan dolayı çok, e, kalıcı olduğunu göremiyoruz. E, bugün alınan işlerin bu tarz dönemlerde hisse fiyatlarına çok pozitif yansıması, piyasadan ayrışıp böyle tavan tavan gitmesini zaten beklemiyoruz. E, iyi haberin nasıl bir piyasada geldiği fiyat hareketlerinde çok önemli oluyor. İyi bir haber kötü bir dönemde geliyorsa hisse fiyatlarını hiç etkilemiyor ama çok iyi bir dönemde boğa piyasasına geliyorsa, e, ciddi miktarda tavan yapabiliyor. Yani aynı haberi biz iki sene önce aldığımızda aynı miktarda ya da daha az miktarda muhtemelen iki üç tavanı vardı ama işte güncel piyasa durumu, e, piyasa algısı değişebiliyor. E, Ford Otosan yatırımcılarına hayırlı olsun diyelim. Bedelsiz sermaye arttırımı için başvuru yapıldı. E, bir şirket bedelsiz yapılacak diye alınmaz. Bedelsiz bir muhasebesel bir detaydır arkadaşlar. E, yani sizin bir şirkete yatırım yapmanız, e, ya da var olan payınızı arttırmanız için de bir, e, neden değildir. Siz bir şirketin ürettiği ürünlere, pazar payına, yeni projelerine, Rekabetçiliğine yatırım yaparsınız. Bu muhasebesel detaylar için e, yatırım kararı vermezsiniz. Dolayısıyla e, elinizdeki hisse sayısı bir anda on katına çıkacak. yüzde dokuz yüz bedelsizde bin yüz lot olanın bin lotu olacak. bin lot olanın on bin lotu olacak. E, hisse fiyatı da aynı oranda düşecek. Dolayısıyla hani toplam işte yüz bin liralık portotosanız varsa yine yüz bin lira olacak. Ama bazen bedelsiz sermaye artışları histerik olarak, hissel olarak e, fiyatları böyle yukarı götürüyor. Ama şu an öyle bir piyasada değiliz. Yani şu an boğa piyasasında değiliz e, Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla böyle bir fiyat hareketini ben beklemiyorum. E, buradan gelelim güçlü konut verilerine. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta konut verileri açıklandı. E, Ocak-Ekim dönemi konut verileri açıklandı. İpotekli satışlarda önceki yıllara göre yüzde otuz bir civarında düşüş var. Çünkü faiz oranı çok arttığı için insanlar e, yani krediyle ev almıyor ama toplam satışlarda yüzde on iki civarında bir artış yaşandı. Tabii ki şunu unutmayın, yani Türkiye'de müthiş, e, Türkiye'de konut talebi olmak zorunda. Artan nüfus her zaman böyledir. Evlilik boşanma oranlarının artması, artan nüfus, yani illaki bir konut talebi var. Bir de hani etrafınızda görüyorsunuzdur, kiralar çok yükseldi. İnsanlar e, kirada yaşamak istemiyor. Bundan birkaç sene önce alınan evlerin kira çarpanları böyle on dörtlere vesaire geldi. E, eğer bugün kiraya verirseniz e, onu fark etmişsinizdir. Dolayısıyla kira çarpanları çok ucuzladı. Yani kiracılar için çok zor bir durum. Çünkü kiralar, e, herkes enflasyon sebebiyle kiraların eriyeceğini bildiği için en tepeden, en yüksekten kiralamaya çalışıyor. Böyle olunca da e, çok yüksek kira ödeyen insanlar, yani bu kirayı ödeyeceğime en azından gidip ev alayım moduna girmiş durumdalar biraz da. E, ama yani konut satışlarının artıp artmaması değil de bundan sonra gerçekten konut almak çok zor. E, önümüzdeki dönemde yani ciddi anlamda satın alma gücünüzü iyileştirmeniz lazım. E, maaşı çalışarak bu nasıl olacak? Çok çok büyük bir soru işareti. O yüzden de biz elimizden geldiğince sizlere biraz daha yatırımı öğretmeye çalışıyoruz. Ufak birikimleri e, biraz daha büyütmeye çalışıyoruz ki e, oturacak bir eviniz olsun. Yarın öbür gün e, ihtiyacınız olduğunda e, bu evi alacak e, sermayeniz elinizin altında olsun diye. E, ama Türkiye'de her zaman şunu unutmayın. E, yedi sekiz senede bir e, konut olsun, başka fırsatlar olsun. Yani duran varlık anlamında çok büyük fırsatlar gelir kapıya. iki bin yirmi öncesinde iki bin on üç vardı. Belki birçok kişi hatırlamaz. Onun öncesinde iki bin üçler vardı. Dolayısıyla e, bundan sonra da arkadaşlar merak etmeyin, düşük faiz politikası uygulandığında doğru zamanda tekrardan fırsatlar olacaktır. E, o döneme hazırlanmaya çalışın. O döneme güçlü girmeye çalışın. Velhasıl çok bu detaya girmeyecektim ama E, konut satış istatistikleri, yani önümüzdeki dönemde faiz oranlarının düşmesiyle tabii ki hareketlenecektir bir tık daha. E, eskiden işte yüzde birin altındaki cazip faizler artık yüzde ikinin altına inince o günkü ekonomik koşullar e, onu gösterecek. Aa, cazip diyeceksiniz çünkü bundan beş sene önce enflasyonun yüzde on beş olduğu dönemde yüzde birin altına faiz verdiğinizde mantıklı oluyor. Enflasyonun yüzde kırk olduğu dönemde yüzde iki e, siz konut kredisi girirseniz mantıklı olur finansal olarak. Yani matematik bellidir. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem tekrar e, kredili konut satışları da hareketlenecektir. Ben Haziran sonrası e, gibi hareketleneceğini düşünüyorum. Bu hangi sektörler hareketlendirir? Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını, çimento sektörü Borsa İstanbul'da muhtemelen hareketlenecek sektörlerden olacak. E, dolayısıyla ben de genellikle yaptığım yayınlarda e, bu temaya odaklanabileceğini söylüyorum yatırımcıların. Buradan yurt dışı tarafa geçelim. Yurt dışında büyük şirketleri büyük, daha büyük hale getiren şeylerden bir tanesi de e, Amazon gibi, Google gibi, Microsoft gibi şirketler sürekli ufak şirketlere yatırım yaparlar. Amazon da bir yapay zeka şirketi Anthropic'e e, yeni bir yatırım e, yapmayı düşünüyor. Anthropic'in e, yöneticileri eski OpenAI arkadaşlar. Yani bildiğiniz ChatGPT'nin eski yöneticileri Dario ve Daniele Amodei tarafından e, bir kurulan bir girişim. Dolayısıyla e, göz ucuyla takip etmekte bu gelişmeleri e, fayda var. E, Anthropic daha önce de Google'dan bir yatırım almıştı. Yani yarın öbür gün e, işte nasıl ChatGPT patladı vesaire, bu şirketler Amazon, Google gibi şirketlerin yatırım yaptığı bu girişimlerin de patlama ve e, hızlı ilerleme imkanı olabilir. Takipte kalmamız lazım. Buradan B Y D'ye bakalım. Her hafta bir B Y D haberi veriyoruz. Elektrikli araç pazarına e, böyle vura vura geliyor resmen. E, yıl Ekim, bu yılın başından Ekim ayı sonuna kadar üç nokta yirmi beş milyondan fazla araç sattı. E, dört milyonu aşmaya çalışıyor B Y D. B Y D'nin e, geçmiş satışlarına baktığınızda şunu göreceksiniz. Böyle iki bin yirmi bir yıllarına kadar iki milyonda takılı kalıyor. E, B Y D'nin eski araçları çok kalitesizdi bu arada. E, ama bu iki bin yirmi yılında yaptığı yatırımlar biraz daha işte görünüm lükse kaçtı, işte Tesla'ya yakınlaştırdı kendini. E, ondan sonra iki milyonu böyle çok hızlı geçmeye başladı ve bugünlerde eğer yıl sonunu bu artışla devam ederse dört milyona dayayacak merdiveni. E, yıl genelinde geçen sene Ford dört nokta dört milyon araç sattı. Ford arkadaşlar, yüz yıllık şirketten bahsediyoruz. B Y D ise bir batarya şirketi olarak kurulmuş. Daha sonra işte C E O'nun vizyonu ile elektrikli araç yapmaya başlamış. E, koskoca yüz yıllık Ford'a meydan okuyan noktaya gelmiş. Bu da otomotiv şirketlerinin aslında nasıl disrupt edildiğini gösteren en önemli örneklerden bir tanesi. E, B Y D ile görmeye başladık. Buradan geçelim T S M C'ye. E, yapay zeka, yarı iletkenler ve çipler konusunda e, teknoloji savaşlarının e, önümüzdeki günlerde artarak devam edeceğini gösteren, E, en önemli konulardan bir tanesi. Her hafta bir yasak size haberi anlatıyorum. Amerika T S M C'nin, e, Çin'e yaptığı aslında teslimatları durdurmasını istiyor. Bundan iki sene önce hatırlarsınız. Bir video çekmiştim. Yapay, yani bu yatırım yapanları zengin edecek sektör diye. E, orada Pelosi'nin, o zamanki işte biliyorsunuz Biden'ın danışmanı, e, T S M C'ye Tayvan'a gitmişti. E, Tayvan üzerinde T S M C ile toplantı yapılmıştı ve o zaman bir çip krizi vardı. Hatırlıyor musunuz? üç sene önce bir çip krizi vardı ortada. Ben o zaman da çok yayın yapmıştım ama tabii birçok kişi bu videoları işte, e, o kap haberi diye yorumluyor, işte başka diyor ama yani bilginin, e, nasıl paraya dönüştüğünü o gün, o günkü videoda hangi hisseleri anlatmışız, neyi anlatmışız yorumlayanlar, e, farkındalar. O yüzden ben yapmaya devam edeceğim en azından bu tarz içerikleri. E, burada da teknoloji savaşlarının hangi boyuta geldiğini görüyorsunuz. Huawei'ye çip satılmasını önüne geçmeye çalışıyor Amerika. E, çünkü öyle bir tespit yapılmış. T S M C'nin ürünlerinin Huawei cihazlarda kullanıldığını rastlamış. Amerika, e, bu konuda çok sert arkadaşlar. E, net olarak bütün çipleri ben alacağım. Hiçbir yere, hiçbir dünyaya, Çin'e çip satmayacaksınız. Ben bu alanda dünyadaki tüm ülkelerden daha iyi olacağım diyor. E, Amerika çok agresif bir politika uyguluyor. E, bu da, e, enteresan bir noktaya götürecek işleri. Palantir, e, geçen senenin en çok yükselen şirketlerinden bir tanesi. E, bizim de model portföyümüzdeydi. Detaylı biçimde anlatmıştık. yüzde yüzün üzerinde dolar bazında getirisi var. Ben kendi adıma güzel para kazandım ama benim için artık, e, bu seviyeler yüksek dedim. E, şirket ne kadar iyi olsa da kendi kişisel hedefime ulaştığım için, e, ben en azından, e, artık vedalaştım. E, tekrar düşerse tabii ki kendi adıma fırsatları değerlendireceğim. E, ama, e, çok ufak bir miktar bıraktım. E, yüksek oranda bir kar satışı yaptım. E, bazen kişisel hedeflerimize ulaştığımızda da yapmamız lazım. Geçen bir öğrencim sormuştu neden sattınız diye, sebebini bu şekilde anlattım. Yani, e, elimizde tutarsak daha çok artabilir. Mükemmel şirket, evet süper ama bazen kişisel hedeflerinize ulaştığınızda da o kar satışını yapıp artık, e, arkaya bakmanız gerekiyor. Palantir benim için böyleydi. Ama bu C E O hisse satışı yaptığı için diye yapmadım arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. E, bu haberi paylaşırken aslında biraz kendim Palantir ile ilgili düşüncelerimi koymak için paylaşmıştım. Genel olarak çok fazla hisse satışı olabiliyor piyasanın yükseldiği dönemlerde. E, o yüzden, e, yani şirket C E O'larının da bir yatırımcı olduğunu unutmayın. Bazen de, e, oradaki S P K kuralları gereği otomatik hisse al-sat satışları da oluyor, e, yöneticilerin. Özellikle iç, iç insider bilgiyi azaltmak için bunu yapıyorlar. Ama bu satış o satışlardan değil.
Şimdi tekrar T S M C'ye dönelim. E, T S M C A B D'de yatırım, e, aslında arifesinde Arizona'da iki gelişmiş yarı iletken fabrikası inşa ediyor. Yani onlar da Amerika tarafında üretim yapmaya başlayacak yavaş yavaş. E, iki bin yirmi dörtte etap bir, iki bin yirmi sekizde ikinci etap, iki bin otuzda da ayrıca A on altı teknolojisini kullanarak daha yeni çipler üretecekler. Toplamda altmış beş milyar dolar üzerinde bir yatırımdan bahsediyoruz. T S M C de Amerika'da, e, aslında yeni bir, e, çağ başlatıyor di-, diyoruz buradan. E, Microsoft'a geçelim. Microsoft'ta şimdi büyük şirketleri diğer büyük yapan konulardan bir tanesi de, e, bir şirkete bağımlı olmamak. Bu bütün dünya işte Nvidia çiplerine bağlı, Intel çiplerine bağlı. Microsoft'ta, e, Amazon ve Google gibi kendi aslında in-house denir İngilizce'de çiplerini üretmek için, e, aslında yatırım yapıyor. E, ve bu şekilde hem maliyetlerini daha kontrol altına alıyor hem de, e, performansının daha iyi olduğunu düşünüyor. Microsoft genellikle Intel ve Nvidia'dan bu çipleri alıyordu. Bu bağımlılığını azaltmak için arkadaşlar kendi ikinci altyapı çipini piyasaya sürdü. Bu da Microsoft için önemli. Buradan gelelim, e, endeksin Amerika'nın yaramaz çocuğu Supermicro'ya. E, geçen senenin muazzam kazandıran, yani o yarı iletken yükselişinde Nvidia'dan da fazla kazandıran, Nvidia'nın tedarikçilerinden, müşterilerinden bir tanesi Supermicro. E, özellikle Haziran'da, e, Hindenburg raporundan sonra kendini bir türlü toparlayamadı. Hindenburg raporunda ne yazıyordu? Hatırlarsanız anlatmıştık. E, denetim işinin yanlış olduğunu, eksik olduğunu, e, özellikle Nasdaq'ın, e, tamamlaması gereken dosyaların, Nasdaq'a verilmesi gereken dosyaların eksik olduğunu, geçersiz olduğu gibi bir, e, aslında ortaya, e, işte şey atıldı, rapor atıldı. Bu rapordan sonra Supermicro bir yüzde otuz, yüzde kırk düştü. Daha sonra Supermicro yeni ürünler geliştirdi, e, bunu anlattı. Oradan sonra tekrar yükseldi. E, daha sonra özellikle mevcut eski denetim firmasının ayrılmasından sonra, Ernst and Young'ın ayrılmasından sonra hisse fiyatları yüzde elli altmış düştü. Dün de, dün değil evvelsi günde, e, B D O arkadaşlar yeni bir denetim firmasıyla anlaşması, e, duyuruldu. Son gün yüzde otuz yükseldi. Yani ben anlatırken yoruldum. Supermicro geçen sene bize çok güzel para kazandıran, e, bir şirketti. Ben Mart-Nisan aylarında, e, artık on katına çıkan bir hisse olunca orada da söylemiştim. Yani benim için kişisel hedeflerimin çok çok ötesinde bir, e, para kazandım. O yüzden bana yeter deyip çok büyük oranda kar satışı yapmıştım. Haziran'dan sonra, o düşüşten sonra aslında alım fırsatı kolluyordum. Hatta, e, bir posta, e, iki posta almıştım. E, ama daha sonrasında bu olaylar çıkınca arkadaşlar alımları bıraktım. Alımları da, e, durdurdum. Çünkü etrafta bu kadar E, belirsizlik varken bu iş artık kumara dönmüş durumda benim gözümde. E, geçmişte de bu arada olmuştu Supermicro bu iki bin yirmi zamanında yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla e, şu anda isterse yüzde elli yükselsin, yükselsin çok umurumda değil. Bu olayların çözülmesini beklerim. Bu olay çözüldükten sonra e, tekrar oturup karar veririm. Şu an çok belirsizlik var. Kumara dönmüş durumda. Ben burada e, isterse yükseliş yüzde yüz olsun ki e, teknik olarak önü çok açık bir şirket. Yani ürünleriyle ilgili, yaptıklarıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama yani bu kadar e, üzerinde gaz, toz bulutu varken, bu kadar belirsizlik, bu kadar e, spekülasyon varken ben bir şirkete yatırım yapmayı çok doğru bulmuyorum. Bu benim kendi tercihim. Ben e, riski çok sevmeyen bir insanım. O yüzden de Supermicro'da e, yatırım yapacak arkadaşların e, olayın e, özellikle regülatif olaylarda çok dikkatli olmasını e, öneririm. Evet, bu haftanın haberleri bu şekildeydi. E, umarım bu yorumlar e, sizlere değer katıyordur. Bir şeyler öğretebiliyorsak e, ne ala bize diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Midas sundu.
Midas.